Bahar, Banu Alya.
Efendim anne.
Kızlar nereye gidiyoruz bilin bakalım.
Nereye gidiyoruz?
2 gün sonra ne kızım?
Bayram.
Bayramda biz ne yapıyoruz?
Bayram alacağız.
Evet, bayramlık almaya gidiyoruz. Babanız şimdi dışarıda. Babanız gelene kadar biz üstümüzü giyiniyoruz, hazırlanıyoruz. Babanız gelince de aşağı iniyoruz. Sonra böyle bir sürü kızlar kıyafet sürekli giyip çıkartmaya hazır mısınız? Evet, onları giyiyorsunuz. Hemen onları giyelim, saçlarımızı yapalım. Babanız gelince de çıkalım, olur mu? Arkadaşlar Bahar ve Banu Ali giyindi, hazırlandı.
Neden sizce?
Anneciğim söyledik ki en başta.
He.
Bayramlık almaya gidiyoruz dedik ki, unuttun mu şaşkın? Arada giyinirken arkadaşlar Bahar'ın kafası gidip geldiği için değil mi Bahar? Hadi bakalım, babanız da geldi. Babası da tıraş oldu geldi.
Baba.
Şimdi gidiyoruz. Baban nerede anne?
Burada.
Nerede baban?
Burada.
Hayatım.
Buradayım, ne oldu, beni mi çağırıyorsunuz ya?
Vay aşkım, ne olmuş sana böyle ya?
Tıraş etmiş.
Ya yakışıklı adamın hali başka olur ya.
Baksanıza babanız ne kadar güzel olmuş.
Maşallah diye maşallah.
Arkanı bir dönsene.
Maşallah diyelim, bak nazar değmesin babanıza.
Allah düşüyordum kız.
Hadi.
Yavaş.
O zaman şimdi beni bekliyorsunuz. Tabii hepiniz giyindiniz, süslendiniz, sıra bende.
Evet, sıra sende, çabuk çabuk hadi.
Herhalde bir saat falan beklersiniz belki de.
Sen giyinemedin. Ya anne hızlı ol
Bir saat beklemiyoruz. Hadi hızlı ol ya.
Tamam, hemen geliyorum ya.
ya.
Çabuk.
Giyindim, geliyorum. Ne yaptınız? Ah. Ay, ne yapıyor bunlar ya? Ne oldu size böyle?
Hiç gelmeseydin.
Hiç gelmese miydim?
Hiç gelmeseydin. Kök saldım ben.
Çok yorulduk burada, ağaç olduk ağaç.
Kök saldı bu.
Aa.
Ağaç ağaç.
İyi, abartmayın ya.
Ağaç oldu.
Yani o kadar da değil. Hadi, hadi tamam çıkalım.
Ya 10 saat.
35 dakika oldu tam 35 dakika.
Sen gittin tıraşa bir saat gelmedin. Bahar'la Banu Alya'nın hazırlanması zaten 45 dakika. Ben şurada yarım saat oyalanınca bana laf ediyorsunuz.
İyi tamam, senin çenenden de baş edilmiyor zaten.
Arkadaşlar lütfen yorumlarda bana destek olur musunuz ya?
Destek olmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, destek olmayın sakın.
Bu 1 dakika, 1 dakika yukarıda.
Bize destek olanlar like atsınlar.
Evet, 1 dakika orada ya.
Arkadaşlar bana destek olanlar da yoruma yazsın ya.
Burada ağaç olduk ağaç.
Benim hazırlanmaya hakkım yok mu? Bahar'la Banu Alya 45 dakika, babası yarım saat, annesi de yani yarım saat olunca laf ediyorsunuz.
Hadi çıkalım, geciktik artık ya.
Hadi tamam çıkalım artık.
Çıkalım artık.
Ne alacağız bugün ya?
Aa, bak bak, çıkmadan söyleyeyim, her şey adabıyla olur. Hepinize 150 lira limit verdim. 150 liraya ne alabiliyorsanız onu alacaksınız, tamam mı?
Ya baba, baba.
Kızlar bir güler misiniz babanıza? 100 liraya artık gofreti, çikolatayı zor veriyorlar.
Ne güzel şeyler varsa,
Ben bulurum, merak etme.
Dalga mı geçiyorsun?
ne güzel şeyler varsa onları alacaksın.
İşte bile, işte bile.
Evet, Bahar'la ve Banu Ali benim kızlarım prenses gibi olacaklar.
Yo alacaksın. Bayağıdır gelmiyor, bayağıdır gelmiyor.
Nasıl bağırıyorlar şuna bak ya.
Alacaklar çünkü.
Bayağıdır gelmiyor, çıkmıyoruz. Bir de bir şey almıyorsun. Bir de ben çıkıyorum.
Arkadaşlar Gökhan bugün bitti, başına gelecekleri ben tahmin edemiyorum.
Alıyorsun.
Siz tahmin ediyorsanız onları da yazın lütfen yorumlara. Tamam hayatım, ben çok pahalı bir şey almayacağım, merak etme.
Tamam, ben zaten sana 300 liralık limit verdim. Sen çünkü büyüksün ya.
<laughs> 300 mü?
<laughs>
Kızlar babanız bizle dalga geçiyor. 300 liraya ne kaldı hayatım?
Ya.
300 lira ben cebimde 500 lirayla geldim. Bende başka para yok ona göre.
Tamam, kredi kartından alırız değil mi kızlar?
300 kredi kartı yasak.
Sonra babanız öder.
Yasak.
Yo, yasak değil. Kredi kartı kızlar bende. Bugün kredi kartını patlatıyoruz, tamam mı?
Bakın gidiyorum ben.
<laughs> Koşun kızlar, babanızın peşinden koşun. Evet, şimdi ilk mağazamıza geldik. İlk önce buraya bakacağız. Bakalım Bahar, Banu Ali güzel bir şeyler bulabilecek miyiz?
Çok heyecanlıyım. Ne bulacağız acaba?
Ben de bilmiyorum. Hadi geçin bakalım. Alt kata inelim çocuk bölümüne. Kızlar baksanıza burada böyle vezne eteği gibi bir etek var.
Anne bizim var. Bizim var.
Ama senin yok. Bahar, Banu Ali'nin var ama senin yok Bahar'cığım.
Tamam alalım.
Beğendin mi bunu? Ama bak beğendiklerini, deneyeceklerini alalım elimize, olur mu?
Tamam bunu deneyeceğim.
Hiç denemesin bunu mu? Kısa. Mini etek. Olmaz.
Kısa mı? Aa, bakar mısın babası zaten şu an üstlerindeki de kısa ya.
Evet evet. Ama bundan da kısa.
<laughs> Ay Bahar güzel yakışacak sanki sana.
Dur baba. Anne. Bak. Hiç de kısa falan değil. Alacağım ben bunu.
<laughs>
Anne sana bir şey göstereceğim bak.
Ne göstereceksin?
Ha, aferin benim kızıma.
Aa, Banu Ali uzun seçti, babası uzun istiyor diye.
Ben de istiyorum bir tane.
Pantolonlu etek buldu Banu Ali ya.
Aferin bak bu daha güzel.
Ama bunun rengi çok soluk ya. Bunu ben beğenmedim Banu Ali ya.
Siyah rengi de var artık.
Bakalım siyahına bakalım.
Anne bu güzel mi?
Banu Ali ya. Hii, bu çok tatlışmış, baksana şuna.
Anne bak üstüne bu. Bunu diyeyim. Ben istiyorum.
O zaman şöyle yapıyoruz. Ben güzel ikinize de birer takım kombin yapıyorum. Sonra onları giyiniyoruz ve arkadaşlarımıza gösteriyoruz. Anlaştık mı? Şimdi arkadaşlar hazır mısınız? Bahar ilk kombinini deneyecek. O zaman şu perdeyi kapatalım. Aa, sen de mi deneyeceksin?
Hadi bay bay.
Ama ikiniz aynı anda denemeyin. Sıra sıra deneyin bence.
Tamam.
Aynı anda mı deneyelim ya da?
İlk önce ben.
Tamam o zaman aynı anda deneyelim. Kapatın perdeyi. 1, 2, 3. Kızlar açabilirsiniz perdeyi. Hii, kızlarıma bakın. Ay kot şıklığı oluştu bugün. Gökhan sence nasıl oldular?
Çok güzel olmuş. Bahar yaptı hareket yaptı.
Tam bayrama hazırlar.
<laughs> Allah.
Durun.
Düşersiniz yapmayın.
Öyle hareketler yapmayın. Bir arkadaşlarımıza gösterelim.
Görsünler görsünler.
Beğenmişler mi beğenmemişler mi? Olmuş mu?
Hangisi güzel ben?
Sürpriz.
Evet arkadaşlar en çok Bahar'ı mı beğendiniz yoksa Banu Ali'yi mi beğendiniz? İkisine de kot aldık ama Bahar birazcık dar mı oldu sanki sana bu? Neyse anneciğim olmadı değiştiririz. Büyüğü varsa onu alırız. Sen beğendin mi Banu Ali kıyafetini?
Çok beğendim valla.
Bahar sen beğendin mi?
Çok beğendim.
Çok güzel oldu değil mi? Şu fırfırları falan acayip güzel oldu sana. Gökhan sen ne diyorsun? En çok hangisini beğendin?
Bence ikisi de çok güzel yakıştı.
İkisine de yakıştı değil mi? Tamam o zaman bunları çıkartalım. Ücretlerini ödeyelim. Sonra buradan da aksesuar falan bakmaya gidelim, olur mu?
Evet.
Kızlar bana bakın. Babanız çok büyük harcama yaptı bugün. Acaba ne yapacak? Aa, geldin mi? Ne kadar ödedin Gökhan'cığım? Söyle bir. 100 lira ödüyordun.
Size bir sene, bir sene, bir sene hiçbir şey yok.
200.
Bahar, Banu Ali babanız ne kadar ödedi biliyor musunuz?
200.
1800 lira ödedi arkadaşlar. Tam 1800 lira ödedi. Tabii sadece bayram alışverişi değil. Ben Bahar ve Banu Ali'ye normal gündelik kıyafet de aldım. Çıkmışken arkadaşlar her şeyimizi aldık ama çorap almadık ya. Çorabı unuttuk.
Tamam yemek yok bugün ama. Yemek iptal.
Ben sana.
<gasps> Aa, yemek yok
Yemek iptal.
Baba yemeksiz mi aç mı kalacağız biz?
diyor ama çok açız Gökhan.
Aç kalalım evde yeriz kızım, evde yeriz.
Ay. Uf ama evde kim hazırlayacak Gökhan? Ben çok yoruldum ya.
Ben hazırlayacağım.
Sen mi hazırlayacaksın?
Ya baba.
Ne yapacağım biliyor musun? Makarna yapacağım.
Ne yapacaksın?
Salçalı makarna.
Oo bayılırız. Olsun kızım.
Ya.
Biz bir sürü kıyafet aldık. Boş ver, ne yapacaksın? Bu ne ya?
Çok güzel ketçap mayonez dökeriz üstüne. Üstüne ketçap mayonez dökeriz.
Bence de.
Çok güzel.
Bahar bence babanı daha fazla zorlamayalım. Neden? Çünkü 1800 lira verdi tam kızım alışverişe ya. Bütün kıyafetlerinizi aldım.
Evet ya.
Hayır, hayır, hayır.
Sana zaten 4 takım falan aldım. Banu Ali'ye de 3 takım falan aldım yani.
Evet.
Hayatım kesene bereket.
Evet.
Allah daha çok versin.
Allah herkese daha çok versin inşallah Rabbim.
Aa, ne olur yarın da bana bir şeyler alalım, tamam mı? Benim de hiçbir şeyim yok.
Tamam, sana da limitimiz var. Sana da bir şeyler alalım.
Ne kadar ama 500 falan olsun bari.
Tamam, seninki de 500 olsun.
500 ise ben onu bile çıkartırım nasıl olsa. Bahar, baloncuk da mı aldırdın kız babana?
Esma'ya vereceğim.
Arhan kuzenine verecekmiş onu.
Evet.
Sizinkiler poşetin içerisinde herhalde.
Evet.
Siz onlar artık evde oynarsınız.
Orada.
Aa, dışarıya bakar mısınız? Çocukları kısa kollu giydirdim.
Bu anda bağlanca düştü.
Yağmur yağmış.
Oh, sonunda yağmur yağdı.
Anneciğim üşümezsiniz değil mi? Gökhan nasıl yağmur yağmış
Üşüdüm.
Oo, yağmur yağmış.
gördün mü?
Her yer ıslanmış.
Anneciğim gelin bu tarafa gelin. Anneciğim üşümüyorsun değil mi? Ablan Bahar nerede?
Ablam nerede?
Nerede kızım ablan? İleri doğru mu gitti? Araba ilerideydi. Baban da yok. Baban nerede? Baban arabaya mı gitti?
Nereye saklanmış?
Bahar, bağıralım gel. Gel, o taraflar çok ıslak. Gel babana bakalım. Banu Ali gel bu taraflara bakalım. Yok. Nerede bu ablan ya? Hiçbir yerde yok. Gökhan çocuk yok. Bahar.
Bahar nerede?
Senin yanına doğru gitmişti. Yok.
Ay, ben sizin yanınızda zannediyorum.
Ama yok hiçbir yerde.
İçeridedir o zaman. Gel içeri bakalım.
İçeride midir? Hadi içeri bakalım. Ha! Allah seni ne yapmasın. Manken gibi orada durmuş ya. Kızım çık oradan çık. Çık hemen.
Bahar sen de geç yanına.
Kızım gelsene.
Sen de geç yanına.
İyi hadi ikiniz de manken olun o zaman. Arkadaşlar mankenlik Bahar ve Banu Ali'ye yakıştı mı sizce? Aa çok güzel oldular.
Evet arkadaşlar, açılış saatimiz sabah 10, kapanış saatimiz 22.
<laughs> Tamam hadi gelin bu tarafa gidiyoruz.
Bahar ve Banu Alya'nın üstündekileri beğendiyseniz satabilirim.
<laughs> İkinci el olarak.
<laughs>
Hadi gel tamam. Hadi gidiyoruz gel. Araba ne taraftaydı hayatım?
İleride.
Tamam hadi gelin arabamıza binelim. Ama yağmur yağıyor, dikkat edin. Pat pat yerlere basmayın, hep çoraplarınız falan mahvolur. Banu Ali ablanın elinden tut anneciğim. Bahar o baloncuktan bir kere yapsana ya, nasıl olacak çok merak ettim.
Oo.
Ay onun da rengi ne kadar güzelmiş öyle. <gasps> Wow, 5-6 tane aynı anda çıktı. Bir tane de Banu Ali yapsın. Bir kere de Banu Ali'ye ver bakalım anneciğim. Sonra da arabamıza binip gidiyoruz artık. Ver Banu Ali'ye.
Hadi binelim, yağmur Bey tekrar başlayacak ya.
Başlayacak gibi değil mi?
Evet.
Ama çok iyi olmuş biliyor musun? Hava serinlemiş.
Oo, serinlemiş, çok güzel.
Arkadaşlar çok yandık biz. Hadi yap bir kere daha. Aa, arkadaşlarımıza bay bay yapmadık.
Arkadaşlara bay bay yapalım.
Arkadaşlar görüşürüz.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Sizi çok seviyoruz. Arkadaşlar yorum yapmayı, like atmayı, kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın.
Unutmayın.
Biz sizi çok seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.